Going down, getting down. There's a whole nother rhythm going round. You gotta.
Evet, günaydın YouTube ya da tünaydın ya da iyi geceler. İkisinden, üçünden birini seçin artık. Sizi fiber cennetine getirdim. Ee, normal şartlarda bunu gösteren siteler elbette var. Onları da kullanıyor olabilirsiniz. Ama ben öyle siteyle miteyle uğraşamam. Bana rotayı göster. Hızlı hızlı fiber nasıl kasılır? Yani insanlar için bir video çekeyim dedim. Hem de bayağıdır video çekmiyordum. O yüzden abi şöyle toplayarak sırasıyla başlayalım. Zaten ben burayı dönmeye başlayınca anlayacaksınız burada ne kadar fiber var. Ee, bu arada nasıl gidiyor beyler? Uzun süredir video atmıyorum. Siz de sağ olun bu aralar. Ee, geçenlerde nasıl derler? Ee, şey demiştim, takip edin falan demiştim. on üç tane insan <laughs> evladı sağ olsun, e, çağrılarıma kulak asmış. E, altı yüz otuz dört takipçiden altı yüz kırk yedi takipçiye kadar fırlamışız. Ee, bu hızla gidersek iki bin kırk yedide hesapladım bu arada bir milyon takipçiye ulaşıyoruz beyler. Neyse abi, şöyle size haritada göstereyim çok şey yapmadan, bir yandan da toplamaya devam edeceğim. Alanımız tam olarak burası. Şuradan başlıyoruz abi. Şuraya kadar olan bölgenin tamamında, e, fiber var. Ve o kadar sık var ki zaten ben videoda konuştuğum süre zarfında göreceksiniz. Eğer biri kıtlamıyorsa fiberleri biz haricinde. Ki bakın şurada da var. Ee, gördüğünüz üzere burada bol bol, bol bol, bayağı bol, e, fiber mevcut. E, gelip buraya, e, fiber kasabilirsiniz. Bu aralar, e, benim olduğum serverda bu tarz ilk kasım aletleri, yani bir birleştirme materyali gerektirmeden, e, mesela fiberi kumaşa çevirebiliyorsunuz. Herhangi bir ekstradan bir birleştirme materyali gerektirmiyor. Fiyatları bayağı bir düştü. Tabii, e, sizin olduğunuz serverda bu böyle olmayabilir. sıfır on birlere, sıfır on ikilere kadar düştü fiberin fiyatı. Ama, e, garanti gold kaynağıdır abi. Hiç uğraştırmaz, senden ekstra bir şey istemez. Herkes toplayabilir yani. Başlangıç farmı olarak düşünülebilir. E, bu arada nerede lan bu fiberler? E, bu olduğumuz alanlarda da çıkıyordu normalde de biri dönmüş herhalde. Aynen bak buralarda da vardı normalde. Neyse abi sonuna kadar geldik şeyin zaten. Şurada da var. Buraya gelene kadar ekstradan bakın şurada da var. Yani bayağı bol var ya. on iki on üç adet var nereden baksanız fiber rotası bu yolun üstünde. Abi gelin gelin kasın.
Neyse daha da uzatmayayım. Ee, kafanızı da şişirmeyeyim. Yani bir video olsun diye artık attım bu videoyu. Acemi arkadaşlar, yeni başlayan arkadaşlar varsa değerlendirir. Benden bu kadar abi. Ee, iki bin kırk yedideki bir milyon takipçi hedefime destek olabilirseniz sevinirim. Şu son kurtu da keserek finalimizi yapalım. Tamam. Kurtu da kestim. Videoyu sonuçlandırabilirim. Hadi kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.